Bu hatayı her erkek yapıyor. Kızlar bunu hiç sevmiyor. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki bir kızla gece gündüz her istediğimiz zaman çok kolay bir şekilde iletişim kurabiliyoruz. İnsanlık tarihinde bu hiç şimdiki kadar kolay olmamıştı. Bu 24 saat iletişim kurabilme kabiliyeti flört ve aşk olayını çok kolaylaştırdı. Mı acaba? Bana göre kadınlar bunu erkeklerden daha akıllıca kullanmaya başladı. Yani bu kabiliyet kadınlara kolaylık getirirken erkekler için birçok sorunu beraberinde getirdi. Çünkü kadınlar telefonu sadece iletişim aracı olarak değil, ayrıca psikolojik bir silah olarak da kullanmaya başladılar. Artık erkekleri test etmek ve onların kafalarını karıştırmak onlar için çok daha kolaylaştı. Tabii ki bunda erkeklerin suçu büyük. Yönetmesini bilmeyen her zaman yönetilmeye mahkumdur. Eğer bir kadın seni telefonla tedirgin edebileceğini anlarsa, ki erkekler bu konuda maalesef sazan gibi, o zaman senin diğer güvensizliklerini ve zayıflıklarını anlaması da basitleşir. Böylelikle senin nasıl bir erkek olduğunu tespit etmesi ona göre kolay bir hale gelir. O yüzden bir kadına nasıl mesaj atman ve onunla nasıl telefonlaşman gerektiğini bilmen ve anlaman çok önemlidir. Önemli cazibe kurallarından biri şudur arkadaşlar. Gizemli ve tahmin edilmez olmak kadınlar dünyasında bir erkek için her zaman çok önemlidir. Tabii ki James Bond gibi olmaya da çalışmamalısın. Gizemliliğin ve tahmin edilmezliğin de bir sınırı olmalıdır. Erkeklerin çoğu uzun mesajların onları fazla hevesli ve çaresiz yaptığı gerçeğini anlamamakta hala ısrar ediyorlar. Bu ne bir kadının sana karşı cazibesini arttırır ne de senden gelen bir gizem kokusu etrafa yayar. Bu söylediklerim ayrıca tabii ki telefonda geçirilen uzun konuşmalar için de geçerli. Bana gelen bir sürü mailden erkeklerin bu konuda çok acemi davrandığını anlıyorum. Hatta bunu bilen erkeklerin bile kendilerini kadınların söylediklerine teslim edip bunu bile bile yanlış yaptıklarını çok sık duyuyorum. Sonra da iş işten geçtikten sonra benden yardım etmemi istiyorlar. Eğer bir kadının ilgisini sıfıra indirdiysen, onunla aranızdaki cazibeyi yaratmadan öldürdüysen hiç kimsenin yapabileceği bir şey yoktur. Maalesef bunu kabullenmek biz erkeklere çok zor gelmekte. Ki bu aslında erkeksi bir davranış değil. Tabii ki eğer bir kadın seni pek tanımıyorsa ona söyleyeceğin çok şey vardır. Fakat bir kadına çok çabuk, çok yakınlaşmak istersen ona çok fazla bilgi verme riskine girmiş olursun. Bu da seni diğerleri gibi çabuk bilinen, çabuk çözülen biri yapar. Bu yaptığın güven ve emniyet duygularını beraberinde getirir. Şimdi bana şunu diyebilirsin. Yahu ne güzel, onlar da güven ve emniyet duygusu istiyorlar zaten. Peki eğer kadınlar işin başında madem güven ve emniyet duygusu istiyorlar, neden bunu veren erkeklerin çoğu ağlıyor?
Neden benim videolarıma yapılan yorumların %90'ında kadınlara bu duyguları veren erkekler isyan ediyorlar? Bunları hiç düşündün mü? Tabii ki ben kadınlara bu duyguları hiçbir zaman vermeyeceksin demiyorum. Bunu kesinlikle unutma. Eğer bu konuyla ilgili video istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani diyeceğim, bu duygular başta kadınların pek fazla ilgisini uyandırmaz. Hatta onlara sıkıcı gelir. Bu duygular seninle ilgili bir cazibe veya aura yaratmaz. Şunu da kesinlikle unutma. Eğer bir kadın seninle ilgileniyorsa seninle kesinlikle iletişime geçecektir. Tabii ki etkileşimi genelde senin başlatman ve yürütmen gerekir. Fakat bir kadının sana karşı ilgisini arttırmak için ona sürekli mesaj atmana veya onu sürekli aramana gerek yoktur. Onun seninle görüşmek isteyip istemediğini anlamak istiyorsan tek yapman gereken şey kısa bir mesaj gönderip cevap vermesini beklemektir. Eğer sana cevap vermezse ona bir daha mesaj göndermenin anlamı da yoktur. Bu durumda bana mail göndermenin de bir anlamı yoktur. Çünkü sana karşı ilgisi olmayan bir kıza benim de yapabileceğim hiçbir şey yoktur. Böyle durumları kesinlikle kişisel almamalısın. Bir erkeğin hayatında ondan hoşlanan kadınlar olacağı gibi ondan hoşlanmayan kadınlar da olacaktır. Eğer sana verdiği sinyaller kesin ve açıksa işi zorlamak sana sıkıntı ve üzüntüden başka bir şey vermez. Böyle durumlarda vedalaşmasını bilmek zorundasın. Böylelikle zavallı bir erkek değil, erkek gibi bir erkek olursun. Bilmem anlatabiliyor muyum? Eğer senin ilk mesajına cevap verirse o zaman bunu onunla çıkmak için bir fırsat olarak değerlendirebilirsin. Kız seninle herhangi bir nedenden dolayı çıkmak istemezse veya meşgulse bundan etkilenmemelisin. Sonuçta karşındaki doğru dürüst tanımadığın bir kız. Ayrıca gerçekten kendisi için önemli bir nedeni olabilir. Eğer sana ben sana haber vereceğim derse, ki bu genelde iyi bir işaret değil, buna rağmen bu durumda işi oluruna bırakmalısın ve ona gereksiz mesajlar atarak yanlış davranmamalısın. Ona imalı şeyler yazmak, baskı yapmaya çalışmak kızın seninle ilgilenmesini zaten sağlamaz. Eğer gerçekten istiyorsa sana muhakkak dönecektir. Benim sana tavsiyem sanki onunla tanışmamışsın gibi yoluna devam etmen ve eğer o sana yazarsa kontrollü bir reaksiyon göstermendir. Eğer değerini korumak ve gizem yaratmak istiyorsan bir kadına çok çabuk, çok fazla ilgi ve alaka göstermemelisin. Bu cazibe kurallarının başında gelir. Bir kıza mesaj atıp onun cevap vermesi için yeterince zaman vermemek ve tekrardan mesajlar atmak cazibeni öldürmenin en güzel yollarından biridir. Eğer bunu yaparsan kıza ben seni senin beni istediğinden çok daha fazla istiyorum dersin ki bu da cazibe yaratmak için hiçbir zaman iyi bir temel değildir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.